Etrafınızda toparladığınız bazı uç, aşırı takımlarla yaptığınız bu tür toplantılar bir şey kazandırmaz. Eğer olay miting yapmaksa, eğer bu noktada toplumsal hareketse, yani ben kalkarım, onun yirmi topladığı yerde iki yüz bin toplarım. Onun yüz bin topladığı yerde ben partim olarak bir milyon insan toplarım. Bizim böyle bir sıkıntımız yok. Ama işi buraya getirmesinler. Ve biz bu işi tamamıyla özgürlükler temelinde ele alarak ve burada ne düşündüğümüzü seçim öncesi ilan ettiğimiz gibi bizler seçim öncesi ilan ettiğimiz Taksim projemizi şu anda uygulamaya koyduk. Ve bunu yapıyoruz ve yapacağız. Çünkü bu halkımıza bizim bir sözümüzdür.